Merhabalar, Tadı Tarifinde Yemek kanalındasınız. Bugün damakta iz bırakan zeytinyağlı fasulye tarifi paylaşacağım. Hemen tarife geçelim. Tencereye yarım çay bardağı zeytinyağını koyuyorum. Yağ kızdıktan sonra bir adet ince doğranmış kuru soğanı ekliyorum. Soğanlar pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Üzerine dört diş ince doğradığım sarımsağı ekliyorum. Soğan ve sarımsakları birlikte kavuruyorum. Yarım kilo önceden ayıklayıp yıkadığım taze fasulyeyi ekliyorum. Karıştırıp yaklaşık bir dakika kadar kavuruyorum. Daha sonra üzerine iki adet küp küp doğradığım domatesi ekliyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı toz şekeri, tuzu ekliyorum. Son olarak da üzerine yarım çay bardağı sıcak su ekliyorum. Karıştırıyorum. Kapağı kapatıp ocağımı kısık ateşe alıp yirmi beş dakika pişiriyorum. Fasulyenizin cinsine göre bu süre uzayıp kısalabilir. Ara ara kontrol edin. Zeytinyağlı taze fasulyem pişti. Servis tabağına alıyorum. Zeytinyağının hakkını veren gerçek bir yaz yemeği oldu. Zeytinyağlı taze fasulyem servise hazır. Fasulyem hem tam kıvamında hem çok lezzetli oldu. Fasulye dedin mi burun kıvıranlara bu tarifi yapın. Tabaklarını sıyırdıklarını göreceksiniz. Zeytinyağlı taze fasulyeyi anneniz mi daha güzel yapar yoksa siz mi? Yorumlarda paylaşın. Videomu izleyip tarifimi deneyen herkese afiyetler olsun. Kanalıma abone olup bildirim zilini açıp beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.